Arkadaşlar, ben L P S Miniş'ten Morlu. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir miniş aldım. Şöyle duruyor burada. Çok tatlı bir miniş. Evet, şimdi bunu açacağız bugün. Ben de çok heyecanlıyım. Biraz minişimizi tanıtalım. Ee, şöyle böyle bir miniş. Gördüğünüz gibi. Şöyle tam ekran yapayım, göstersin. Heh, tamam arkadaşlar. Pets in the City serisindenmiş. Ee, oyuna da yüklenilebiliyor. Adı Berry Lively. Herhalde okunuşunu tam bilemedim. Neyse, bunu açalım. Ben açmaya başlıyorum. Ekranı durduracağım çünkü bunu açması çok zor oluyor. Evet, şöyle arkasında e, tar- oyuna taratma şeyi var. Şimdi bunu çıkaralım içinden. Eh, çıkaramadım. Eh, çıkaramıyorum. Ya. Of. Çıkmıyor. Arkadaşlar, ben bir kamerayı durdurayım. E, aç çıkarayım ve size tekrar döneyim. Hey, bu çok tatlı. Onu gerçekten kıskandım şu an. Merhaba. Merhaba. Ah. Düşüyorum ikide bir. Ah, gitara bakın, çok güzel. Şimdi biz böyle duralım. <laughs> Arkadaşlar, bu oyuncağın yanında, yani benim arkadaşımın yanında, bu arada arkadaşız değil mi? Evet. Evet. Şöyle bir şey çıktı. Şöyle ben size göstereyim tam. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Burada minişler var. Uy, hepsi çok tatlı. Gerçekten böyle yakından göstereyim. Çok buralar yavrulu minişler böyle. Burası şey tekli miniş sanırsam. Burada böyle minişler var. Şöyle bir set var. Arkadaşlar, ben şunu da alacaktım yanında. Ama Almanya'ya gitmeyi bekledim. Yani bekliyorum. Çünkü Almanya'dan da alabilirim.
Arkadaşlar ben özel minişlerden almışım sanırsam. Şu an tam kavrayamadım. Aynısı. Gördüğünüz gibi. Çok tatlı bir miniş. Çok da güzel. Arkadaşlar bu minişin saçı parlıyor şöyle. Çok güzel bir miniş. Acaba şu gitar da böyle renkli karanlıkta mı parlıyor bilmiyorum tam olarak, neyse. Ee, arkadaşlar böyle. Bunlar müzikçi. Evet, müzikçiymiş. Ee, yani burada da şöyle bir şey var ama tam anlamadım. Neyse arkadaşlar. Böyle e, bir kağıt işte, ben de bunları toplarım. Yani. Arkadaşlar bugün arkadaşımın açılım paketini yaptım. Ve bizden bugünlük bu kadar. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayınız. Dediğim gibi bir dahaki videomuzda iyi seyirler diliyoruz. İyi seyirler dileriz. Bir dahaki videomuzda. Görüşürüz. Bye bye.